Sesli Köşeler'de Adem Yavuz Arslan'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Hurda Araba Basın Özgürlüğünü Nasıl Kurtarır başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Hurda arabayla basın özgürlüğü arasındaki doğrudan ilişkiyi detaylarıyla anlatacağım. Ama önce A K P'lilerin çok sevdiği tabirle büyük resme bakacağız. Çünkü o büyük resimde biz gazetecileri yakından ilgilendiren, ufuk açan ve çözüm yolu gösteren önemli veriler var. Konumuz Amerikan medyasının sıra dışı örnekleri. Amerika dışındaki ülkeler için Amerikan medyası deyince C N N, Fox, C N B C gibi televizyonlar ve New York Times ya da Washington Post gibi gazeteler akla gelir. Ancak Amerika içinde en etkili, en güvenilir yayın kanalları adlarını bile duymadığımız iki kuruma ait: N P R ve P B S. Her ikisini de detaylı şekilde anlatacağım. Ancak önce bir hatırlatma yapayım. A B D'de bizdeki T R T ya da İngiltere'deki B B C gibi bir devlet kanalı yok. Yurt dışına yayın yapan Amerika'nın Sesi, V O A gibi kurumlarsa yakın zamana kadar A B D içinden izlenemiyordu. Devlet kanalının olmamasının temel nedeni ise bağımsızlığını muhafaza edemez endişesi. Bulunduğu şehre göre değişmekle birlikte büyük şehirlerde yaşayan Amerikalılar ortalama iki saati yollarda geçiriyor. Toplu taşıma Avrupa ülkelerinde olduğu gibi yaygın değil. Şehirlerde yatay mimari olduğu için mesafeler uzak. Eğer A B D'de özel arabanız yoksa haliniz harap. Arabalarda bu kadar çok vakit geçirince radyolar çok daha önemli hale geliyor. En bilinen ve en etkili kanalsa N P R, Ulusal Kamusal Radyo Ağı. N P R adından da anlaşılabileceği gibi ulusal bir yayın ağı. Kamu yayıncılığı yapıyor ama hükümetlerle ilgisi yok. Devletten aldıkları çok küçük bir fon var ancak onu da hükümet değil, A B D Kongresi tahsis ediyor. Ancak bu rakam çok küçük olduğu için önemi yok. Kongre parayı kesse bile yayın devam edebiliyor. Uzun lafın kısası siyaset kurumuna karşı hiçbir diyet borçları olmuyor. Siyasi tehditlere, şantajlara karşı yav he he diyebiliyorlar. Peki bu kanal nasıl çalışıyor ve parayı nereden buluyor? İşte burada devreye başlıkta bahsettiğim yöntem devreye giriyor. N P R, ülke geneline yayılmış dokuz yüz yerel kamusal radyoya içerik sağlayan dev bir organizasyon. Eğer standartları sağlayabiliyorsanız bu sisteme dahil oluyorsunuz. Sadece sisteme dahil olmakla kalmıyor. Bir de N P R Genel Kurulu'nda oy hakkına sahip oluyorsunuz. Yayın içeriklerini ise bu kurulda oluşturulan yönetim kurulu belirliyor.
N P R'ın gelirinin neredeyse yarısı radyoların içerik karşılığı ödediği ücretten geliyor. Kalan kısımsa bağışlarla karşılanıyor. Dinleyici bağışları çok önemli bir yer tutuyor. Gerçekten de N P R bir marketing başarısı. Çünkü N P R tişörtlerinden kahve bardaklarına kadar çeşitli ürünleri de satarak gelir elde ediyorlar. En ilginç yöntemlerden birisi de hurda arabalar. N P R diyor ki, hurda arabanız mı var? Uğraşmayın. Bize haber verin, gelip alalım, satalım ve radyoya gelir olsun. A B D'de hane başına düşen araba sayısı tahmin edebileceğiniz gibi hayli yüksek. Eskiyen arabalar da sık sık yenileniyor. Vakıflar, kar amacı gütmeyen kurumlar da N P R'ın destekçisi. Ancak dinleyici bağışı en büyük gelir kalemi. Eğitimli kesimde N P R aboneliği hayli yaygın. Yani parayı hükümetten değil, bizzat halktan toplayan bir kamusal yayın kuruluşu. Hal böyle olunca da siyasi iradenin hiçbir etkisi yok. İktidar kim olursa olsun radyo etkiye kapalı. Bir an için düşünün. Türkiye'de Anadolu Ajansı ve T R T doğrudan iktidarın propaganda aracı. Her ikisinin başında da Erdoğan'ın danışmanları var. Tüm içerik saraydan belirleniyor. Üstelik paralarını da halk ödüyor. Yayın içeriğine gelince, N P R'ın habercilik standartları hayli yüksek. İktidar kim olursa olsun eleştirel bir çizgisi var. Muhabirleri ve editörleri hayli saygın isimler. N P R'da yayına çıkmak prestijli bir durum. Şöyle özetleyeyim. N P R muhabirlerinin, editörlerinin siyasilere sorduğu soruları biz Türkiye'de A K P'den birine sorsak muhtemelen kestirmeden Silivri'ye gideriz. En hafif yaptırım işsiz kalmamız olur. Kamusal yayının televizyon ayağına gelince, Susam Sokağı'yla büyüyen, Edi ile Büdü'yü izleyen bizim jenerasyon aslında P B C ismine yabancı değil. P B C, kamusal yayın hizmeti televizyonu, N P R'ın televizyon versiyonu. Ülke genelinde yaklaşık üç yüz elli kanal bu sisteme dahil. Merkezi bir içerik yok. P B C'nin tüm içeriği mahalli kanallarca sağlanıyor. N P R gibi gelirinin büyük bir kısmı bağışlardan geliyor. Kamusal fondan gelen para yüzde on kadar. Siyaset mekanizmalarının kanala etkisi yok. Amerikalılar siyasi tercihlerine göre Fox ya da C N N izlese de en güvendiği kanal her zaman P B C oluyor. Amerikan medyasının en ilginç kanalı ise C-SPAN, bizdeki Meclis T V'nin muadili. Kar amacı gütmeyen bir kurum ve N P R ve P B C gibi siyasi etkiye kapalı. Üç ayrı kanal ve bir radyo frekansından oluşan C-SPAN, Amerikan Meclisi'ni yayınlıyor. Hiçbir yorum katmadan ne varsa onu yayınlıyorlar.
Dolayısıyla mecliste yaşanan gerginlikler, atışmalar, sert geçen oturumlar olduğu gibi ekranda. Mesela ben bu yazıyı yazarken Amerikan Kongresi'nde Başkan Trump'ın Ukrayna skandalına dair oturum vardı. C-SPAN, İstihbarat Komitesi Direktörü'nün milletvekillerince haşlanmasını saatlerce canlı yayınladı. Senato oylamaları da canlı yayınlanıyor ki önemli gündemlerde C-SPAN'in reytingi coşuyor. C-SPAN sadece meclisle sınırlı değil. Seçim kampanyaları, paneller ve basın toplantıları da canlı yayınlanıyor. Şahsen benim çok ilgimi çeken, kanallarımızı geri alınca böyle bir projeyi Türkiye'de yapmak istiyorum. Diğer bir uygulama Kitap T V. C-SPAN iki hafta sonları kitap televizyonuna dönüşüyor. Yeni çıkan kitaplar, yazarlarıyla söyleşiler, paneller ve kültür dünyasına dair toplantılar kanalda canlı yayınlanıyor. Bu yazının konusu tüm Amerikan medyasının analizi değil, sadece kamusal yayınları özetledim. Türkiye'li bir gazeteci olarak A B D tecrübesinden almamız gereken dersler olduğu düşüncesindeyim. A B D Anayasası'nın birinci ek maddesi doğrudan ifade ve basın özgürlüğünü düzenliyor. Bu ülkede basın özgürlüğü adeta kutsal. Bırakın gazeteci hapsetmeyi, gazetelerin yayın politikalarına müdahale etmek hayal bile edilemez. Ne siyasiler böyle bir şeye cesaret eder ne de gazeteciler buna kapı açar. Buradan kastım kurumların siyasi görüşünün olması değil. A B D medyası bizim medyanın aksine açıktan siyasi görüş sahibidir ve bunu ilan eder. İfade ve basın özgürlüğü ile ilgili köklü bir kültür var. Ancak aynı zamanda eşeği sağlam kazığa bağlamayı da ihmal etmiyorlar. Yargı bu konuda açık taraf. Mesela Trump hoşuna gitmeyen sorular soran bir gazetecinin Beyaz Saray akreditasyonunu iptal etti. Mahkeme Trump'ın bu kararını bozdu ve Beyaz Saray gazetecinin kartını geri vermek zorunda kaldı. Başkanın uçağına binmenin de kuralları var ama bu kuralları Beyaz Saray belirlemiyor. N P R ve P B S'nin işletme modeli ise basın özgürlüğünün güvencesi sayılabilir. Düşünsenize, patronunuz doğrudan size bağış yapan halk. Ne siyasilerin ne de büyük şirketlerin reklam baskısını ensenizde hissetmiyorsunuz. Tam anlamıyla bağımsız, özgür ve korkusuz yayıncılık yapabiliyorsunuz. Peki bütün bunlardan bize ne derseniz, hani olur da bir gün Türkiye'de özgür, bağımsız ve mesleki standartları yüksek bir medya düzeni tesis edilecek olursa A B D tecrübesinden istifade edilebilir diye anlattım bütün bunları, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.